Evet arkadaşlar merhaba. Dikili taraflarında şiddetli bir fırtına başladı. Şu an bir kamp alanındayız. Çadırların birçoğu zarar gördü, birçoğu uçtu. Yaklaşık 5 dakika içerisinde güneşli, yakıcı bir güneşli hava yerini tamamen kapalı ve fırtınalı havaya bıraktı. İnanılmaz bir doğa değişimiyle yine karşı karşıya kaldım. Geçen gün de biliyorsunuz Salihli tarafında buna benzer bir olayla karşılaşmıştım. Uğursuzluk bende mi diye düşünüyorum. Ama gerçekten çok garip bir doğa olaylarıyla daha karşı karşıyayız. İnanın yaklaşık 5 dakika içerisinde her şey değişti. Yani yakıcı, kavurucu bir güneş, tamamen tepedeki bir güneş yerini bu kapkara havaya, fırtınalı havaya bıraktı. Bu ani değişimi çok kısa süre içerisinde 5 dakika, hatta 5 dakika bile değil, çok kısa süre içerisinde yaşadık ve durum şu an gördüğünüz gibi inanın deniz o kadar sakindi ki 5 dakika öncesine kadar. Şimdi gördüğünüz gibi deniz şu an bu hale aldı. Birazcık daha rüzgarın da daha dindiğini söyleyebiliriz. Deniz tamamen doluydu ama fırtınanın başlamasıyla beraber insanlar adeta kaçarak çadırlarını, malını, mülkünü korumak için kamp alanına doğru koşturarak plajlardan uzaklaştılar. Şu an plajlarda tek bir insan bile kalmadı. Evet, gördüğünüz gibi birçok çadırda hasar gördü. Özellikle çadırların çıtaları çok çabuk kırıldı. Büyük ölçüde hasar gördü çadırlar. Evet arkadaşlar, bu çadır yaklaşık 10-15 dakika önce tamamen sapasağlam ayakta duruyordu. Şu an tamamen parçalanmış bir vaziyette. Kırılmış, parçalanmış ve yırtılmış vaziyette böyle karşımıza çıkıyor. Birçok hasar bu, yani sadece bizim kamp alanında yaklaşık 10'a yakın çadır bu duruma düştü ve hasar gördü.
Az önceki fırtınada çadırınızı tamamen kaybettiniz.
Evet.
Yani bu çadır artık kullanılmaz hale geldi.
Kullanılmaz çöpe.
Siz burada çalışıyordunuz.
Burada çalışıyorum. Ama paramı sezon sonu alacağım. İşte çadır alacak param yok. Yani arkam yok, kimsem yok yardım edecek.
Evet. Geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun. Sağ ol. Dünyanın hali kadar.
Evet arkadaşlar, benim çadırımı da toplarken gördüğünüz gibi benim çadırım da burada hasar gördü. Çıtaları maalesef kırıldı. Evet, yandaki çadır var. Evet, bu yandaki çadırın da gördüğünüz gibi çadır kurma çıtaları büyük oranda kırıldı. Çatlaklar var. Bunlara da bir tamir yoluna gideceğiz. Bunda da ciddi hasarlar var. Birçok çadır burada hasar gördü. Evet, karşıda bir çadır daha görüyorsunuz. Şu an yaklaştırıyorum. O çadır da tamamen kırıldı.
Evet, ciddi anlamda benim çadırda bir arıza olmadığını düşünüyordum ama benim çadırda kırılmış maalesef çıtaları. Birçok çadır hasar gördü ve aynı sorun birçok kişide var. <laughs> Yani çadırlarda, çıtalarında, kurma çıtalarında kırıklar oluştu.